Ya birazcık sıcak olsaydı da belki öyle havuza girerdik ya. Çok erken oldu kışın ortası değil mi? Top kafalı, tenis toplu, Amerikan futbollu uçaklı amca. He. Bence de öyle. Hepinize selam, ben ppokkunuz. Sizlerle birlikte Roblox'ta Tsunami Game oynuyoruz. Tsunami Game nasıl bir game? Acaba diye sorar. Aa, bu arada böyle klikle oynatma var. Ama biz böyle oynamayacağız tabii ki de. Bakın görüyor musunuz? Mouse'un nereye ilerletirsem karakter diyor. Bak şöyle dönebilirim de. Şöyle. Bunu yeni gördüm. Arkadaşlar oyunumuzun amacı şöyle. Gördüğünüz gibi T buradan şuraya kadar gitmeye çalışıyoruz. Aralarda tsunamiler geliyor ve biz de tsunamilerden saklanmaya çalışıyoruz. Mesela şu kayanın arkasına saklanabilirsiniz falan filan. Biz bunlardan saklanmaya çalışıyoruz ya da böyle evler, bankalar falan filan çıkartarak korunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle tatlı bir tsunami kaçış oyunu. Bir aralar bizim duvarın üstüne bakın. Geliyor, gördünüz mü tsunami? Bu arada tsunami'nin büyüklüğü belli olmuyor arkadaşlar. Bakın T buraya kadar geliyor ama gördüğünüz gibi bakın. Bunun riskini indirebiliyor muyum? İndiremiyorum. Bir yerden bunun riski indiriyordu diye biliyorum ama. Strange 2. Bir daha mı geliyor? Recharge diyor. Bakın şöyle mesela bakın böyle küçük bir dalga da gelebilir arkadaşlar. Bunlar sizi sadece geriye itiyor gördüğünüz gibi. Aşağıda point kısmımız var. Nereye kadar gidersek ona göre para veriyor. Yumruğumuz falan filan var yine. Riskimiz gördüğünüz gibi buradan artabiliyor. Şöyle. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi böyle bunlara basabiliyoruz. Onun dışında buradan bir... Ah, burası neresi? Yoksa... İlk önce butonu aktivite etmemiz lazımmış. Ederiz. Bakın bir tane daha geliyor. Bakın bu da böyle küçük bir dalga. Yani oyunumuzun amacı birazcık takılmalık bir oyun. Birazcık obimsi, birazcık da hani eskiden böyle duvar oyunu vardı. Duvar bize doğru geliyordu da biz bazı göçüklere saklanıyorduk. Öyle bir oyuna benziyor bu da arkadaşlar. Bu da tsunami versiyonu. En sona kadar ulaşmak amacımız. O zaman gelin sizlerle birlikte başlayalım. Burada biz nasıl tekneyle gideceğiz onu anlamadım. Tekne mi var oyunda yoksa yürüyerek mi gideceğiz? Galiba yürüyerek gideceğiz. Şöyle tık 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 tık. Aa, beni de bindir be. Ben de bot istiyorum. Bana bot ver, bana bot ver, bana bot ver. Hadi hadi kürek çekerim ben senin için. Yürütsen gemiyi ben çekerim senin için kürek. Hadi amca. Şu kız da gelmeye çalışıyor. Bak onu da bekle. Evet her yerimiz doldu. Hadi gidebiliriz. Ama senin canın ne böyle küçücük kalmış. Sen bizi yok edersin ya. Bakın gördüğünüz gibi yine sağlara sollara kayaların arkasına saklanabiliyoruz arkadaşlar dediğim gibi. High rain diyor. O kimse? Aa kız indi.
Aa, ama bir inip bir kalkma ya. Wanna play Total Roblox Drama. Roblox draması oynamak istiyor musun gibi bir şeydir. Bakın şunlar da coinler arkadaşlar. Şu pointsler onlarda. Ben buradan sonra iniyorum ya. Benim paraya ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi pointsler alıyoruz. Bu arada kaya mı geliyor? Hayır hayır, tsunami gelmesin ya. Tsunami sen mi geliyorsun? Risk alıyorum. Hii, keşke almasaydım risk. Hayır hayır hayır, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Öldüm. Belki bayılmışımdır ya. O kadar şiddetli değildi. <laughs> Şiddetliymiş. Tüh. Neyse olsun, bir daha gideriz. Risk artıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an risk acayip artıyor. Yani bir kayanın arkasında şuraya saklanırsanız bir şey olmuyor ama risk acayip artıyor şu anda. Bence bir daha tsunami çalabilir. Şurada bir şey var. O dakika mı sayıyor? Evet, her bir dakika sayıyor. Şuradan altın alarak ilerlemek istiyor. Bu sefer olmaz, bu sefer olmaz, bu sefer olmaz, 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 olmaz. Hayır, hayır, yok, çık, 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 çık. Ay, kurtuldum, ben kurtuldum. Tamam kanka, beni de bindirsene be. Hadi hadi koş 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 koş, ilerle ilerle ilerle. Şu ne? Şunu da merak ettim ama neyse. Bir daha geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor. Abi koş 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 koş. Tamam, birisinin yine üstüne atlayarak, ah altın. Altına hayır demem. Geliyor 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 ya, geliyor ama ya. Bu küçücük, bunun üstüne atlarım ki ben. Atladım. Kolaymış o zaman. Ama ben şu mağarada duracağım. Şu mağarada dursam mı? Veya durmayayım ya. Şu büyük kayaya yerleşiriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Ay şu altınlar çok güzel de orası çok riskli. Baksanıza şu kayaya, hiç kimseyi korumaz. Risk gidikçe artıyor şu anda. Bence büyük tsunamiler geldiğinde şöyle bunların böyle saklanmamız lazım. Küçükler geldiğinde de şöyle yukarılarına hoplamamız lazım. Risk alsam mı almasam mı? Bence almayayım. Bir tane daha dıdıt dıdıt yapsın. Aa, çok şansa bağlı işte bak. Şu konuyu sevmiyorum. Bak şimdi ölürsem o kadar yol gelmiyor. Görüyor musunuz? Ben yakınımdaki altınları toplayayım en iyisi. Kesin gelecek.
Ya geliyor biliyorum. Hayır! Yapma! Abi en başa sürükledi bizi. 56 points'im oldu. Dur bari ne alabilirim? Şurada shop varmış. Neden? Neyse. Bir tane daha geliyor. Ama bu küçük. Minnoş'tan bir şey olmaz. Tekneyle daha hızlı gideriz. Merhaba. Heh, şuradaymış store. Hayır, bu walk diyor. Store nerede acaba? He, bunların üstüne tıklıyormuşuz. Ev. Ev 265. Kano kaç? 225 mi? Çok pahalıymış ya. Bir kano neden bu kadar pahalı olabilir? Koş koş, belki ölmezsin. Çok yavaş gidiyorsun ama. Olsun, hoplaya hoplaya gidiyor işte. Hayır. Bir şey olmaz bundan. Şöyle hop diye at. Bir şey oluyormuş. <laughs> Artır artır, risk seviyelerini artır. Sen hayır. Ne oldu demin? Biz kendimize savaşabiliyor muyuz? Çok iyi. Tsunami Strange 2. Bakalım. Geliyor tsunami. He, böyle gıcıklıkla yapabilirsiniz diyor. Abi ama ben her şeye geriye gidersem. Koş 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 koş. Bir kez bu oyunu bitireceğim. Aa, şurada aç. <gasps> Aa, yeter. Aa, gitti adam. Herkes tersine gitti. Şurada da şöyle bir şey var, kanca gibi. Yalnız bir tane büyük gelirse biz yandık. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir tane büyük bile gelse biz yandık. Şu kaya belki bizi korur. Çok kötü. Küçük kaya, küçük kaya, küçük kaya, küçük kaya, küçük kaya gelsin. Küçük kaya, küçücük kaya. Mini minnacık. Koş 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 koş. Az kaldı, yine yarısına geldik. Şu anda bence çalabilir. Bak, arkadan birisi yapmaya geliyor. Bak şu çok hızlı gidiyor, gördünüz mü? Çok hızlı gittiği için ben de istiyorum onlardan. 77 point son. Bakın bakın bakın. Bak UFO almış. Bana da ver.
Nereye gitti amca? Amca uçtu. Ay geliyor geliyor. Ne kadar büyüklükte geliyor? Geliyor. Woo! Tamam. Kurtulduk. Vallahi zor zor kurtulduk. Şurada güzel altınlar var. Bu altınları almam lazım kan olacaksak. Şu altın 10 points. Çok güzel. Bu ne? Yok kanka, teşekkür ederim. Şöyle bir de bir point daha alalım ve şuraya. Hayır. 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 He, şarkısıymış oyun. Bak şu amca her şeyle gidiyor. O demin botla kanoyla da gidiyordu. Her şeyle gidiyor bu amca. Devam edelim şuraya. 108 points'imiz oldu. 110 aldı artık. Şuradan şuraya yetişebilir miyiz acaba diye soruyorum. Sorguluyorum. Ah. Ah hayır. Hayır yapma. Yapma. Ben gitmek istemiyorum en başa. <sighs> Abi gıcık. Te şuraya kadar gelmiştim ya. Ağlayacağım. Bir tane daha geliyor zaten. Bu küçük. Beni de bindirin. Götürün beni. Abi insan birazcık hızlı gider ya. Oradaki pointsler çok güzel ama bence alamayacağız onları. Hayır hayır ya. Hepsini de onlar aldı ya. Tss. Durdurun gemi. Ay. Biz geri gidiyoruz zannettim. Tamam tamam, sıkıntı yok, bundan bir şey olmaz. Olmaz ama olmazdı. Bu da neden bu kadar götürüyor? <sighs> İnsanlara gıcık etmek daha güzelmiş. Bence bu oyunda. Gel. Gel. Hayırdır? Hayırdır? Gel buraya. Gel. Gelin, ne oldu? Ay. Waiter şarj mı? Ya. Gel buraya, seni bir döveyim, gel. Gel buraya. Bak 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 bak. Ben tsunami falan artık boş verme ya.
Gel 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 gel. Hoppa, atladım. Aslında böyle bir oyun, bu oyunun bir bug'ı olabilir mi arkadaşlar sizce? Bak şu kaya sizi nasıl koyacak acaba? Ben de bunu çok merak ediyorum. Bu kadarcık kaya. Ay şurada altın var. Altın var, altın var, altın var. Beni oraya götür. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Altın. Yehu. Çok mutluyum. Aa! Beni de bindirsene be. Hadi hadi, o gelmiyor. Bir şey olmaz. Hadi yürü yürü. Amca gitsene amca. Amca vallahi benim <laughs> bastım. Git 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 git. Bakın şu altını bana ver. Ver ver bana. Ver alayım ben. Ver alayım ben. Ver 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 ver. Teşekkür. Aldım. Şöyle bu daha hızlı gidiyor bu arada da. Sen neden duruyorsun böyle? Bak bundan bir şey olmaz. Ben sana diyorum. Aslında botlara hiç... He, bunların canları var. Biz canlarını azaltmamaya çalışıyoruz botların falan da. E o zaman git bas gaza. Bu adam çok hızlı gidiyor. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Beni ne zaman izliyorsanız sabah, öğlen, akşam. Herkese selam, iyi geceler, günaydın falan filan. O zaman Furkunuz kaçar.